Hayvancılıkta mı yaptın?
Aldım 4 tane hayvan ama ikisi erkek çıktı.
Ne aldın?
Ben ne bileyim onların hepsi birbirine benziyor hayvanların. İkisi erkek, ikisi dişi vermişler. Oradan da kazın.
Erkek çıkınca ne oluyor? Olmuyor mu o zaman? Ne aldın sen?
Süt için aldım ben, peynircilik yapacak.
İnek mi aldın?
Tabii.
İnek aldın.
İnek.
İkisini erkek mi vermişler sana?
4 tane inek aldım. Dördü de birbirine benziyor.
Erkek inekleri sağmaya kalkmadın değil mi annem?
Yok.
Ha iyi.
Baytar çağırdım bir tane. Baytar dedi ne yapacağım bunları, emin misin dedi.
Veteriner.
Dedim eminim. Peynircilik dedim yapacağım dedim.
Ha.
En büyük dedim peynir markası olacak burası.
İnşallah da.
Ondan sonra adam güldü gitti. Ben de anlayamadım neye güldüğünü.
Söylemedim sana bunlar erkek diye.
Ondan sonra ben 5-6 gün bekledim, inekler baktım süt vermiyor.
Niye acaba?
Dedim bunlarda bir hastalık oldu galiba. Çağırayım ben bu paytarı.
Ha.
Çağırdım paytarı, geldi dedim. Abi dedim bunları alalı dedim 20 gün oldu. Süt vermiyor bunlar. Otlayıp otlayıp duruyor dedim burada. Ondan sonra güldü güldü. Dedim niye vermiyor? Hüseyin Ozan dedi. İkisini dedi erkek vermişler sana. Tosun vermişler. İkisi dedi zaten dedi bızağı dedi. Daha dedi ufak süt vermez.
Ha. Onlar da genç kız, bunlar da erkek.
Tabii ben de kızdım, saldım ikisini.
İneklerin.
Gitti erkekler.
Aa.
Zıplaya zıplaya oynaya oynaya gittiler.
Onları alır birileri keser.
Yok, çayır çimende otluyorlar.
Ha duruyorlar hala.
Tabii ben hiç karışmadım, o serbest bıraktım. Sen de bunlar git Rasim Aga'nın ahıradır. Ahıra.